Bodrum'da bir otelde çalışan Hatice Ekrem Çandır çiftinin bu sabah işe gelmemesi, telefonlarına da cevap vermemesi üzerine şüphelenen çalışma arkadaşları durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Çilingir yardımıyla eve girildiğinde Ekrem Çandır, eşi Hatice Çandır ve çocukları Yağmur Çandır ve Mehmet Ali Çandır baygın halde bulundu. İtfaiye ve sağlık ekipleri tarafından evden çıkarılan Çandır ailesinin dört ferdi Milas Devlet Hastanesi'ne kaldırılıp tedaviye alındı. Gece yakılan kömür sobasından sızan karbonmonoksit gazından zehirlendikleri belirlenen ailenin sağlık durumlarının ciddiyetini koruduğu bildirildi.
Çocuklar Yağmur'la Mehmet Ali değil mi?